Değerli misafirlerimiz, alkışlarınızı bekliyoruz. Hep beraber alkışlıyoruz bakanımızı. Hep beraber alkışlıyoruz. Sevgili bakanımız 10 bin üye yaptığımız takdirde halay sözü vermişti. Halay sözünü gerçekleştiriyor. Hep beraber alkışlıyoruz. Değerli misafirlerimiz, sevgili konuklarımız, 10 bin üye çok ciddi bir rakam. Bugün 5 bin üye katılımıyla beraber partimizin adım adım büyüdüğünü, güçlendiğini görüyoruz.
Sözlerimi bağlıyorum. Değerli arkadaşlar, üye yapmak için uzun zamandır ben görev yaptım. Benim alanımda olduğu dönemde bütün arkadaşları üye yapmak konusunda en azından enerjilerini yükseltmeye çalışıyordum. Orada bir arkadaşımız ben 1500 üye yapacağım demişti. Ben de yaparsan halay çekerim demiştim. Ulan adam unutmamış, bana zorla halay çektirdi bana. Sana helal olsun. Ben unuttum, sen unutmadın. <laughs> Evet, buna devam edeceğiz. Üye kampanyamızı sürdüreceğiz. Genel Başkanımızın talimatıdır. Bunu içselleştireceğiz. Herkesin elinde üye kayıt fişi olacak. Arkadaşına, çevresine, komşusuna, okul arkadaşına, asker arkadaşına, tanıdığı herkese ulaşarak onu üye yapmaya çalışmak bir siyasi faaliyettir. Bir şey anlatmaktır. Üye olan olur, olamayan en azından bir bağ ve bağlantı kurulur. Böylece sahada çalışacak insan sayısını arttırmaya yönelik bu organizasyonumuzu seçimin günün yapılacağı kadar devam edeceğiz. Sokaktan çıkmak yok. Evet, sokaktan çıkmak yok. Fakir fukaranın hakkını aramak dışında üzerimize hiçbir sorumluluk almadan bunun gereğini yapmak bir vatan sorumluluğu olarak değerlendireceğiz değerli arkadaşlar.